Herkese merhabalar, Geekolik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle Game Awards'un bu seneki adayları hakkında konuşacağız. Ben tahmin yapacağım. Aynı zamanda törenden sonra yine tekrar bir video çekerim. Ne kadar tutmuş, ne kadar bilmişiz falan. Başlamadan şundan not geçeyim. Ben BAFTA'cıyım arkadaş. Ben BAFTA oyun törenini çok daha fazla seviyorum. Çünkü daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Çok reklama dayalı Game Awards. Ama tabii ki de reklama dayalı olduğu için daha popüler. O yüzden oyunların Oscar'ı olarak biliniyor <laughs> yani. İki tahmin yapacağım bu arada ben. Birincisi benim kazanmasını istediğim oyun. İkincisi de kazanacağını tahmin ettiğim oyun. Hemen başlayalım. Direkt en baba adaylıktan başlıyoruz. Game of the Year. Bu listeden Xenoblade Chronicles'ı hiç oynamadım. O yüzden yorum yapamıyorum. Elden Ring'i çok az oynadım. Çünkü oynayamıyorum. Yani Souls oyunlarını beceremiyorum. Özür dilerim. Bir tek Sekiro'yu bir üç dört saat oynayabildim. Gerçekten özür dilerim. Çok istiyorum oynamak. Olmuyor. Bir, bir gün kıracağım. Belki Sekiro gibi bir oyun daha çıkarsa daha hızlı olan. Belki o zaman kırarım. Horizon ya sert yorum yapmayayım ama hiç sevmiyorum. İlk oyununu hiç sevmiyorum. Oynanış olarak bence rezalet. İkinci oyun biraz daha gelişmiş ama yine bence kötü. Sevmiyorum abi. Horizon bence burada olmayı hak etmiyor kesinlikle. A Plague Tale'ın hikayesi bence güzel. Ama oynanış olarak çok zayıf. Game of the Year alabileceğine inanmıyorum. İstemem de almasını. Stray zaten <laughs> burada ne arıyor bilmiyorum. Neyse geçiyorum direkt Stray'i. Abi bak oynarken keyif aldım ben bu oyundan da Allah aşkına ne yapıyor burada ya? Şimdi burada oynadığım ve hala konuşmadığım bir oyun kaldı. God of War Ragnarok. Normalde Elden Ring'i ben birazcık bile oynayabilmiş <laughs> olsam bir en azından bir yirmi saat falan. Oyun bu arada yüzde doksan dokuz Elden Ring'e giderdi. Çünkü dediğim gibi God of War Ragnarok beni hayal kırıklığına uğrattı. İsteyerek olmasa da God of War Ragnarok kazansın diyeceğim. Çünkü Elden Ring'e oy verme hakkım olduğunu düşünmüyorum. Kimin kazanacağını düşünüyorum'a gelirsek onda da ben God of War Ragnarok'un kazanacağını düşünüyorum. O yüzden Game of the Year hem benim için hem tahmin olarak aynı oluyor. Best Game Direction şimdi. Oyun yönetmenliği bence burada çok net bir şekilde God of War Ragnarok'a gitmeli. Bence Elden Ring'de oyun yönetmenliği God of War Ragnarok kadar önemli değil. God of War Ragnarok da çok önemli ve çok iyi yapılıyor bence. O yüzden burada tartışmasız benim için God of War Ragnarok kazanacağını düşündüğümde God of War Ragnarok. Best Narrative. En iyi narrative'le en iyi hikaye farklı şeyler. En iyi hikaye deseler ben God of War Ragnarok'u seçerdim. Direkt hikayenin narratifinden bahsediyoruz burada. O yüzden ben burada Elden Ring'in almasını isterim ve Elden Ring'in alacağını da düşünüyorum. Yani sanat yönetiminde bence Stray alamaz. Horizon'ı geç. Scorn bence güzel bir aday. Alien temasını bence çok iyi yapıyor. Yani yaptığı nadir iyi şeylerden. Çok sıkıcı bir oyun bence ama sanat tasarımı bence çok iyi. Scorn kazanamaz bence ama kazanmasını da isteyeceğim oyunlardan. Elden Ring bence diğeri de. Yani ikisi de çok iyi. O zaman hadi farklılık yapalım. Kazanmasını istediğim oyun Scorn diyeyim. Kazanacağını düşündüğüm oyun Elden Ring. En iyi müzik, en iyi soundtrack ya da. Kişisel favorim, normalde ben çok büyük bir metal dinleyicisiyim ama Metal Hellsinger'ın soundtrack'i benim için büyük hayal kırıklığı oldu. O yüzden kazanmayı hak ettiğini düşünmüyorum. Bear McCreary zaten harika bir besteci ve God of War Ragnarok'ta da bence çok iyi iş çıkartıyor. Ama aynı zamanda Elden Ring'in de müzikleri çok iyi. Burası bilmiyorum ya.
Benim kişisel favorim God of War. Kazanacak da God of War diyorum. İkisine de God of War diyorum burada. Best Audio Design, ses dizaynı olarak burada kazanması gereken iki oyun var bence. Gran Turismo yedi ya da Call of Duty Modern Warfare iki. Bence ikisinden birisi kazanacak. Ben Call of Duty'ye veriyorum. Hadi kazanacak oyuna da onu diyeyim. Call of Duty kazanacak bence. Bunun sebebi çünkü ses dizaynı hani ne kadar gerçekçi olduğu çok önemli bu oyunlarda. Gran Turismo'da mesela arabanın motorunun sesi işte modelden modele çok değiştiği için hiç anlamam bu arada. Aynı şekilde Call of Duty'de silahların sesi, bunlar çok önemli ve çok iyi yapıldığı söyleniyor. Ben dediğim gibi hakim değilim bu konuya. O yüzden ben Call of Duty diyorum. Oo, en iyi performans. Şimdi <laughs> benim için burada iki aday var. God of War Ragnarok Kratos, God of War Ragnarok Atreus. İkisi de aşırı iyi performans. Kime vereceğimi de bilmiyorum. Hangisinin kazanacağını galiba biliyorum. Bence Christopher Judge kazanacak Kratos'la. Ben de ona veriyorum. Erkek ya erkek. Evet, senenin benim için en önemli ödüllerinden birisi bu. Çünkü burada çok iyi oyunlar var bu sene bence. Stray bunlardan biri değil. <clears throat> Neyse. Tunic eğlenceli oyun. Bayılmadım ama güzel. Sifu çok iyi oyun. Bayıldım. Neon White çok eğlenceli oyun. Hala oynuyorum. Cult of the Lamb çok iyi oyun. Bu seneki indie adayları bence bayağı iyi. Benim kişisel favorim aralarından Sifu. Hangisini kazanacağını düşünüyorsam ah, bilmiyorum. Cult of the Lamb de bence çok büyük bir aday. Ben Sifu'nun kazanmasını isterim ama bence Cult of the Lamb kazanacak. Erişilebilirlik kategorisinde bence çok net Last of Us Part bir. Naughty Dog o kadar iyi ki bu konuda. Renk körleri için ayrı yapıyor. Göz sıkıntısı bulunanlar için çok ayrı seçenekler sunuyor. Naughty Dog bu konuda çok farklı bence. Kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum Last of Us Part birin. Naughty Dog'a bu konuda helal olsun diyorum. Ve hem alacağını düşünüyorum hem de almasını istiyorum. En iyi aksiyon oyunu. Şimdi Bayonetta üçü oynamadım. Neon White aksiyon değil bence. Parkur oyunu Neon White. Tamam hani birilerini öldürüyorsun sonuçta da yani. Call of Duty Modern Warfare iki zaten. Sifu ve Ninja Kaplumbağaların yeni oyunu. Ninja Kaplumbağaların yeni oyunu Game Pass'te var. Ben bir yirmi yirmi beş dakika denedim. Beni sarmadı. Benlik değil. Burada bence en iyi oyun Sifu ve Sifu'nun da kazanacağını düşünüyorum. Umuyorum. Kazanır kazanır. Evet, en iyi aksiyon macera. God of War Ragnarok ya. Bence bu tartışmaya açık değil yani. Diğer adaylar yakın bile değil bence bu seviyede şu an. Horizon bence, bakın bence diyorum, ne olur beni öldürmeyin, çöp. A Plague Tale yani tam lik oyun. Tam bu sesi hak eden bir oyun bence. Stray keyifli öyle oyun işte. Kötü değil de yani. Dediğim gibi. Ne yapıyor burada? Tunic ee, iyi iyi ama hani God of War Ragnarok var abi Allah aşkına. O yüzden direkt God of War Ragnarok'un kazanacağını düşünüyorum, alacağını da düşünüyorum. Yok yanlış oldu lan bu, dur. <laughs> God of War Ragnarok'un almasını istiyorum, <laughs> alacağını da düşünüyorum. En iyi rol yapma oyunu Elden Ring. Geçiyorum hemen, hiç konuşmaya gerek yok bence zaten bunu. Best Fighting. Ha şimdi bir dakika. En iyi aksiyon oyununda ben Sifu'ya vermiştim ama böyle bir kategori olduğunu unuttum ben. En iyi aksiyonu Call of Duty'ye verip bunu Sifu'ya verebilirler. Ya burada net Sifu benim için. Ben bu ödülü tamamıyla unutmuştum bak, doğru doğru. Dediğim gibi olabilir o zaman. Ya burada Sifu net ama. En iyi aile oyunu. Nintendo'nun spor oyununu oynamadım. En son Wii'deki spor oyununu oynamıştım. Çok keyifliydi de. En iyi aile oyunu mu bilmem ama benim oynarken en zevk aldığım Lego Star Wars'tu. Bence çok tatlı da yapmışlardı. Espriler falan çok güzeldi. Lego Star Wars kazansın isterdim ama bence Kirby kazanacak diyorum. En iyi simülasyon strateji gerçekten hiçbir fikrim yok. Tamamıyla hani duyumlardan konuşuyorum. Dune kazanır diyeyim, hani hiç bilmiyorum gerçekten. En iyi multiplayer oyun. Eh yani herhalde Call of Duty Modern Warfare iki alır burada. Yani Splatoon üç de çok övülüyor. Ama Splatoon üçün Call of Duty kadar kitlesi yok. O yüzden ona vermezler bence. Bence Call of Duty'ye verirler. Kim almasını isterim dersem Overwatch'un tekrardan canlanması çok hoşuma gitti. Çok güzel ama Blizzard geri zekalı. O yüzden almasın Overwatch. Üzgünüm. Call of Duty alsın ya. En iyi indie çıkış oyunu. Valla düşünüyorum, Norco'yu hiç bilmiyorum bu arada. Yorum yapamayacağım. Vampire Survivors çok sevildi. Stray çok sevildi. Tunic çok sevildi. Neon White da çok. Neon White aslında çok oynanmadı ama eleştirmenlerden çok yüksek puanlar aldı. Yanlış hatırlamıyorsam Metacritic'i doksan falandı yani. Ki bence de çok eğlenceli oyun. doksanlık değil ama yani çok eğlenceli oyun. Benim aralarında kazanmasını istediğim Neon White ama sanki Stray'e de bir ödül verelim deyip burada Stray'e verebilirler. En iyi adaptasyon. Burada <laughs> izlediğim tek Cuphead var. Diğer hiçbirini izlemedim. Hiçbir fikrim yok. Arcane ile Cyberpunk çok popüler. Kazanmasını istediğim bu arada net Cuphead. Ben diğer ikisini izlesem de değiştirmeyecek gibi ki ilgimi hiç çekmiyor ikisi de. Cuphead çok iyiydi bence. Ben bayılarak izledim ama Cuphead'in kazanma ihtimali yok <laughs> tabii ki. Normalde Arcane derdim ama Cyberpunk da yeni çıktı. Onun da bir gazı var şu an. Arcane diyeceğim ya. Arcane kazanır diyorum ben. Keşke Cuphead kazansa da. En çok beklenen oyun. Abi şimdi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Burada nasıl Spider-Man iki yok? Nasıl yok oğlum Spider-Man iki burada? Geliştirici Insomniac daha yeni dedi iki bin yirmi üçte çıkacağız diye. Nasıl yok oğlum? Yani benim için net Spider-Man iki ama maalesef burada yok. Buradaki listede de en çok beklediğim Starfield benim. Kim kazanır dersek de Zelda tabii dünyada çok büyük kitlesi var. O yüzden Zelda kazanabilir bunu ya. Bilmiyorum. Resident Evil dört gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan birisi olarak görülüyor. Yani o yüzden o da var. Burası bence zor bir kategori seçmesi. Kişisel olarak Starfield o kesin. Ama hadi Resident Evil dört diyeyim şey olarak da. Seçilecek olarak da. Resident Evil dörde gider bence. En iyi e-spor oyunu. <laughs> Şimdi benim aralarından en çok oynadığım Rocket League. O yüzden <laughs> kişisel favorim Rocket League. Ama ne bileyim en popüler Valorant herhalde, Valorant'a verirler. Hiçbir fikrim yok. Evet şimdi kalan ödüllere baktım ama hiçbir fikrim yok o ödüller hakkında. O yüzden yorum yapmayacağım. Yani bu kadar oluyor. Tahminler bu kadar şimdilik. Ee, yanlış hatırlamıyorsam sekiz Aralık tarihindeydi Game Awards. Belki canlı yayın da yapabilirim bu arada. Canlı yayında izleyebiliriz. Çünkü ödüller umurumda değil de ne tanıtılacak, ne olacak o önemli. Belki Spider-Man ikiden bir şeyler görürüz diyorlar. En çok beklediğim şey o zaten benim şu an. Evet, tahminler bu kadardı. Bakalım Game Awards'ta ne olacak? Siz de tahminlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın bu arada. Siz de aynı şekilde ödüller dağıtıldıktan sonraki videoda tekrardan yazarsanız şu kadar tutturmuşum, bu kadar olmuş. Şu oyun nasıl ödül almadı ulan senin ben. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.